Zeytinburnu'nda son yıllarda neler oldu? Zeytinburnu için artık su baskınları tarih oldu. Burada yapılan altyapı çalışmaları kapsamında 5200 metre dere ıslahı, 10. yıl deresi ıslahı, 4000 metrede atık su hattı döşendi. Ayvalıdere yağmur suyu tüneli ile de başta Zeytinburnu olmak üzere birçok ilçede su baskınlarının önüne geçildi. Yapılan asfaltlama, bakım ve onarım çalışmalarıyla Zeytinburnu'nun yolları yenilendi. Ulaşım artık daha konforlu hale geldi. Zeytinburnu sahilinde bulunan bu alanda metruk haldeydi. Şimdi düzenlenerek yeni bir çehreye kavuşturulan bu park, Balkan Şehirleri Parkı adıyla İstanbulluların hizmetine sunuldu.
Eski hali burası otopark ve çakıl taşlarıyla doluydu.
Şu an sabah turuna çıktık, sporumuzu yapıyoruz.
Topkapı Parkı da yenilenerek düzenlendi. İstanbul'un ilk deprem parklarından biri olan park artık Topkapı Deprem Parkı adıyla hizmet veriyor.
İstanbul'u bekleyen büyük bir deprem de var. Böyle alanların çoğalması gerekmekte. Çünkü İstanbul'da 16 milyondan fazla insan yaşamakta.
İlçedeki riskli yapılar için de harekete geçildi. Hizmete açılan katılım ve çözüm ofisi ile vatandaşlar riskli yapılarına çözüm bulabiliyor.
Deprem riski tabii ki korkutuyor. Yani korkutmaz mı?
Birebir bilgi edinmesi noktasında çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü vatandaşın kafasında bu konuda çok değişik soru işaretleri var.
Zeytinburnu'nda 30 yıllık imar sorunu çözüldü.
Girişimler oluyordu, yapılacak deniyordu, yapılmıyordu.
Ben 51 yaşındaydım bu iş başladığında. Şimdi 83 yaşına geldim. En mutlu günümü yaşıyorum.
İstihdam işine kurumsal anlamda ayrı bir önem veriyoruz. İlk göreve geldiğimiz andan itibaren istihdam ofislerimizi hemen harekete geçirdik.
İş arayanlarla işverenleri en kolay yoldan bir araya getiren bölgesel istihdam ofislerinin biri de Zeytinburnu'nda açıldı. Ofis aracılığıyla çok sayıda vatandaş iş hayatına katıldı.
İBB'nin aracı olmasının artı bir yönü var. Hızlı ilerliyor her şey. Bu yüzden boşa ümitlenme olmuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Zeytinburnu'nda bir de psikolojik danışmanlık merkezi hizmete sundu. Buradan yalnızca Zeytinburnu'nda yaşayanlar değil, çevre ilçelerde yaşayanlar da faydalanabiliyor.
Herkesin psikolojisi bozuk. Ücretsiz olsa iyi yani.
Bize kolaylık oluyor açıkçası. Yani sonuçta özel kliniğe de giden oluyor, gidemeyen oluyor.
İSKİ Zeytinburnu'nda bir hizmet binası açtı. Yeni hizmet binasında Bakırköy ve Zeytinburnu ilçelerindeki abonelere hizmet veriliyor.
Başta Bakırköy ve Zeytinburnu sakinleri olmak üzere tüm İstanbul hemşehrilerimize çok daha iyi fiziki şartlarda hizmet verecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.